Evet değerli arkadaşlar, bugün CVT şanzıman söküp dağıtacağız öğrenci arkadaşlarımızla. Hayırlısı başlayalım, bakalım içinden neler çıkacak. Evet, karterimizi söktük. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar hidrolik ünite. Şanzıman içerisindeki yağın hangi vites konumda kullanılacaksa oradaki o yağı oraya gönderen, vites geçişlerini sağlayan, gerekli olan yere yağı pompalayan elemanımız. Şunun içerisinde şimdi açtığımız zaman göreceksiniz bir sürü labirent gibi. Bunun içerisinde bizim iki tane kasnağımız var. CVT şanzımanın en çok dikkat çeken malzemesi, vitesi olaylarını kolaylaştıran direkt priz direkt miline bağlı. Bir tane kasnak burada, bir kasnak da burada. Biri hareket alıyor, diğeri de hareketini diğer diferansiyele veriyor. Şimdi bunları sökeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi CVT şanzımanımızın içerisinden kasnak düzenlerimizin bir tanesi. Hareket veren kasnağımız bu. Bunu aldık, çıkardık. Bunun karşısında da hareket alan kasnağımız var. Buradaki bütün vites konumlarını düzenleyen iki tane kasnağımız. Veren kasnak, alan kasnak. Arada bir zincir var. Zincirimiz yok. Şu anda zincirimiz burada yok ama düzen bu şekilde çalışıyor. Bunlar şanzımanın içerisindeki kasnaklar arkadaşlar. Bu arada normalde bir tane zincir bir kayışımız var. Kayış yok şu anda. Hareket iletimini bu kasnaklardan sağlıyoruz. Bu veren kasnak, bu da alan kasnak. Şu kasnakları ileri geri hareket ettirerek zincirin konumunu değiştiriyoruz. Bakın şu kasnaklar oynar bu şekilde. İleri geri giderek kasnak arası büyüyor ve buradan bu dişli küçülmüş oluyor. Bunu ileri ittiğimizde kasnak büyüdüğü için zincir de büyüyor. Bu şekilde küçük dişliden hareket verirken büyük dişliden hareket veren konumuna geçiyor. Yine bunu aynı şekilde bu kasnakları daraltıp açarak dişli oranlarını büyütüp küçültüyoruz. Bu şekilde küçük dişliden, küçük kasnaktan büyük kasnağa hareket iletirken hız düşüyor, moment artıyor. Bunu kapattığımızda zincir büyük çapı büyüyeceğinden dolayı hız artıp moment düşüyor. Bu şekilde hareketi buradan alıp buraya aktardığımızda buradan da diferansiyelimize hareketi iletip hareket iletimi bu şekilde sağlanıyor. CVT şanzıman kayış kasnak düzeni. Şanzımanımızın gövdesini ikiye böldük. İçeriden görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir ara dişlimiz. Bu da bizim diferansiyelimiz arkadaşlar. Diferansiyel dişlisi normal diferansiyelimiz. Bu demin söktüğümüz kasnağın ikinci kasnak, hareket alan kasnak bununla kavraşıyor. Buradan da hareketini diferansiyele iletiyoruz.